Arkadaşlar, bir önceki videomuzda S takısıyla kişilerin, insanların ve hayvanların onlara ait olan şeyleri söylemeyi öğrendik. Aidiyeti nın nun ekiydi. Aynı şeyi arkadaşlar of yapısıyla da yapıyoruz. Genellikle mekanlar, cansız şeylerle ilgili bir ona ait olan, onun parçası olan bir şeyi konuşurken nın nun anlamını bu şekilde katıyoruz. Örneğin evin bahçesi ya da işte okulun dış cephesi gibi değişik yapıları bu of yapısıyla oluşturuyoruz. Bazı durumlar var ki hem S takısı da olabilecek hem of da olabilecek. Ancak özellikle uzun yapılar oluştururken bu yapıyı daha düzenli yazabilmek adına fonetik olarak da of yapısı bize daha da yardımcı olacak. Ama burada çok katı bir kural yok ama genel kaide insanlarda ve hayvanlarda onlara ait bir şey söylerken S takısı kullanacağız ve diğer durumlarda da çoğunlukla of kullanabileceğiz. Bu of yapısını kişilerle de kullandığımız olacak. Bunu göreceksiniz. Özellikle uzun yapılar oluştururken arka arkaya S takısıyla eklemek yerine of'la bunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada of yapısıyla bunu nasıl yapıyoruz inceleyeceğiz. Bakalım örneklerimize. Almost half of the students failed the exam. Öğrencilerin yaklaşık yarısı. Bakın öğrencilerin diyoruz, doğru mu? Mesela öğrencinin babası şikayete geldi. Bakın öğrencinin babası derken the student's father diye kullanmamız daha uygun. Ama burada bakın the students almost half. Böyle diyemem. Yani bu fonetik olarak da olmuyor. Bu yüzden bu tarz uzun ifadeleri nasıl oluşturuyoruz? Almost half of, yaklaşık yarısı. Neyin yarısı? Ürünlerin yarısı da diyebilirdik bunu. Öğrencilerin yarısı da diyebiliriz. Ya, ya da işte ankete katılanların yarısı. Bunların hepsini söyleyebiliriz. Bu tarz ifadeleri of'la yapıyoruz. Almost half of the students. Öğrencilerin yaklaşık yarısı sınavdan kaldı. Fail, sınavdan ya da bir şeyden kalmak ya da hani ne diyoruz? Sınavda kaldı, geçemedi diyoruz. Da D ekiyle söylüyoruz Türkçe'de ama devamında fail'dan sonra direkt neyden başarısız olduysak onu yazıyoruz. Hemen bakın ikinci örnek çok net. The plans demiyorum. Planın demiyorum. Details of the plan. Planın detayları are not clear yet. Henüz açık değil, net değil ya da henüz belirli değil. Burada da bakın yani insan ve hayvanlar dışındaki bu tarz şeyler, bir plan örneğin cansız bir şey. Planın sahibi, planın detayları ya da planın başlangıcı, ayın sonu, ayın başlangıcı derken bu tarz şeylerde daha çok of kullanacağız arkadaşlar. Hemen bakıyoruz üçüncü örneğimize. The use of running water. Running water akan su demek ya da buradaki kullanım arkadaşlar şebeke suyu. Yani insanların evlerinde kullandığı musluktan akan su.
The use of running water, yani şebeke suyunun kullanımı. Bakın şebeke suyu nun diyoruz ama bunu nın nun ekini şöyle getirmedik. Running waters s takısıyla getirmedik. The use of running water to water gardens. Bakın şebeke suyunun bahçeleri sulamak için kullanılması is forbidden, yasaktır. The use of running water is forbidden. Böyle de diyebiliriz. Şebeke suyunun kullanımı yasak. Ama ne için kullanımı? To water gardens. Bakın birinci water isim, şebeke suyu, ama ikinci water bakın zaten to ile bağladığımız için fiil olduğunu anlıyoruz. Yani sulamak. Water hem su demek hem sulamak demek. Bahçeleri sulamak için şebeke suyunun kullanımı yasak. Hemen bakın yine uzun bir yapı var arkadaşlar. A single bedroom flat. Yani tek yatak odalı bir daire, bir apartman dairesi. Ama bu apartman dairesinin fiyatından bahsedeceğiz. Nın nun derken şöyle söylemeyeceğiz. A single bedroom flat. Bakın çok saçma oluyor. A single bedroom flats price. Yani böyle artık içinden çıkılmaz karmaşık bir hale geliyor. Bu tarz yapıları nasıl oluşturuyoruz? The price of, nın fiyatı. Neyin fiyatı? Of'un sağına ne yazıyorsak onun fiyatı. A single bedroom flat. Tek yatak odalı bir dairenin fiyatı in this area. Bu bölgedeki. Bakın bu bölgedeki tek yatak odalı bir dairenin fiyatı is around, yaklaşık şu kadar, ne kadar? two hundred thousand liras. Yaklaşık iki yüz bin lira civarında. The price of this house. Bu evin fiyatı. The price of your car. Senin arabanın fiyatı gibi bunu da türevlerini çok rahat oluşturabilirsiniz. Yine bakın bir sonraki örnekte this research diyoruz. Araştırma. Bir araştırma, bir çalışma yapıldı ve bu araştırmanın faydalarından bahsedeceğiz. This research diye söylemeyeceğiz. The benefits of, şunun faydaları. Neyin faydaları? The benefits of meat. Etin faydaları. The benefits of doing sport. Yani spor yapmanın faydaları. The benefits of this research. Bu araştırmanın faydaları are huge. Çok büyük, devasa, çok önemli faydaları var şeklinde. Hemen bakıyoruz bir aşağıdaki örnek yine bakın insanlarla ilgili. Demek ki insanlarla ilgili de of kullanmamızda sorun yok. Özellikle bu tarz uzun yapıları oluştururken. Relatives of the missing men, kayıp adamların akrabaları haven't lost hope yet. Henüz umutlarını kaybetmediler. Burada hangi akrabalar olduğunu bilmiyoruz. So, yani genelini kastettik, hepsini kastettik. O yüzden the kullanmadım. Relatives of the missing men, kayıp adamların, kayıp e, kişilerin yakınları, akrabaları haven't lost hope yet. Henüz umutlarını yitirmediler, kaybetmediler. Neden perfect tense? Bakın yet var zaten. Aktif bir süreç. O yüzden present perfect tense kullandık arkadaşlar.
We are standing on the edge of abyss. Bakın abyss arkadaşlar uçurum demek. We are standing on, şurada duruyoruz. Nerede duruyoruz? The edge of the abyss. Yani uçurumun kenarı. Edge kenar demek arkadaşlar. The edge of, şunun kenarı. Neyin kenarı? The edge of the abyss. Yani uçurumun kenarında duruyoruz şeklinde. Bakın bir sonrakinde yıl kavramına ait bir şey söylüyoruz. Yılın neyi olur? Yılın günleri olur, haftaları olur, ayları olur. Burada da arkadaşlar of'la yaptık yine. Yesterday was. Dün şuydu. Neydi? The busiest day of the year. Yılın en yoğun günüydü. Bakın yılın günü. Bu yani e, kardeşimin patronu derken S'le yaptık bunu. My brother's boss. Ama burada of'la yaptık. Yine bir sonrakinde de the importance of, bir şeyin önemi demek. The importance of this project, bu projenin önemi. The importance of exercise, egzersiz yapmanın önemi. Neyse, her neyse, ne kullanıyorsak. I can't deny, reddedemem, inkar edemem. Neyi inkar edemem? The importance of your contribution. Senin yaptığın katkının önemini. Bakın, senin yaptığın katkının, of burada nın, nun ekini getirdi. Tıpkı the capital of Turkey. Türkiye'nin başkenti. Ama bakın sıra değişik arkadaşlar. Türkçe'de Türkiye'nin başkenti derken Türkiye'yi başa yazıyorum ama the capital of Turkey diyorum. Of'un sağında ne yazıyorsa onun of'un solunda yazanı. Yani the capital, başkenti. Burada da the importance of, önemi. Neyin önemi? Of'un sağına ne yazıyorsak onun önemi. Senin yaptığın katkının önemini inkar edemem. Son olarak bakın the end of, the beginning of, bunu da çok sık kullanacağız. Bir şeyin başı, bir şeyin sonu, bir şeyin önemi, bir şeyin katkısı, bir şeyin faydası. Nın, nun. Burada hep of'la gelecek. At the end of December, aralığın sonunda our tenancy contract is going to terminate. Kira kontratımız bitecek, sonlanacak, tükenecek süresi. At the end of this year, bu yılın sonunda. Zaten the busiest day of the year demiştik. Bakın orada da yılın sonu dedik. Burada da ayın sonu. Orada yılın bir gününden bahsettik. Burada da ayın sonundan bahsediyoruz. Aralığın sonunda our tenancy contract, kira kontratımız, sözleşmemiz is going to, ecek acak ne yapacak? Terminate, bitecek. Peki neden going to kullandık will yerine? Arkadaşlar kesin olan bir şey kesin olacak. Bu tarihte son bulacak. O zaman going to kullanmamız daha isabetli olacaktır. Demek ki of'la da bu şekilde yapabiliyoruz. Bazı durumlar göreceğiz arkadaşlar okumalarımızda. Of'la da bazen söylememiz mümkün aynı şeyi ya da S takısıyla da söylememiz mümkün. Burada katı bir kural olmamakla birlikte, yani istisnalar olmakla birlikte Of'un ve S takısının farklı kullanımları aslında kendini büyük ölçüde gösteriyor. Hangi durumlarda S kullanacağımız kişiler ve hayvanlar, hangi durumlarda ise of kullanacağımızı bu örnekler bize büyük ölçüde gösterdi. Yine konuyu ve benzer yapıları detaylandırmaya devam edeceğiz.